Zirai don afeti Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından masaya yatırıldı. Konuyla ilgili Zirai Don Olaylarını Araştırma Komisyonu çalıştayı kuruldu. Nisan ayında tarım sektörünü derinden etkileyen zirai don afeti için çözüm arayışları sürüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kurulan Zirai Don Olaylarını Araştırma Komisyonu çalıştayı çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Çalıştay kapsamında oluşturulan komisyon, Isparta, Antalya, Burdur, Denizli, Manisa ve İzmir illerinde incelemelerde bulunarak sahada durumu yerinde değerlendirmeye devam ediyor. İklim değişikliği, afet yönetimi, erken uyarı sistemleri ve tarım sigortaları gibi başlıkların masaya yatırıldığı çalıştayda, üreticilerin emeğini koruyacak yapısal adımların atılması hedefleniyor. Bu doğrultuda Çalıştay'ın Burdur ayağı Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider'in katılımıyla gerçekleştirildi. Çalıştay'a Isparta Valisi Abdullah Erin de katıldı. Çalıştay'ın Isparta'da da gerçekleştirileceğini söyleyen Vali Erin, küresel ısınma ve mevsim değişikliği gibi ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Su kaynaklarımız azalıyor. Tarımsal üretim ve hayvancılık bu gelişmelerden ciddi şekilde etkileniyor dedi.
Yarın komisyonumuz inşallah çok kıymetli bir ziyaret gerçekleştirecekler Isparta'ya. Ee, hem Burdur'daki bu çalıştaya iştirak etmek, başlangıcına katılmak hem de Isparta'ya komisyon başkanımız ve milletvekillerimiz geldiğinde Ispartalı e, sektör temsilcileriyle, üreticiler, üreticilerimizle bir araya gelmek suretiyle inşallah orada dertlerimizi, sıkıntılarımızı sürdürülebilir e, e, bir e, faaliyetin gerçekleştirilmesine, tarımsal üretimin gerçekleştirilmesine yönelik önerilerimizi ve mevcut durumumuzu orada arz etmiş olacağız. Ciddi bir problemle karşı karşıyayız. Tedbir alınması gereken bir küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle karşı karşıyayız. Önemli tarım üretim merkezlerinden bir tanesi olan Batı Akdeniz bölgesinin içerisinde yer alan Burdur, Burdur'umuzla birlikte Isparta'mız, Afyon, Antalya yöresi de hem ülke ekonomisine çok ciddi katkılar sunan ve verimli üretimin gerçekleştirildiği bir bölge. Bir taraftan su kaynaklarımız azalırken öbür taraftan da bu değişen e, küresel iklim değişikliği ve artan sıcaklıklar nedeniyle de tarımsal üretimin ve hayvancılığın ciddi boyutta etkilenme riskiyle karşı karşıyayız.
Böylesine ciddi bir problem karşısında kalıcı, e, sürdürülebilir ve gelecek nesillere de e, daha sağlıklı bir üretim yapısını mutlak surette e, teslim etmek ve emanet etmek için de ciddi tedbirler almamız gerekiyor.
Eğirdir Gölü'nün durumu hakkında da değerlendirmelerde bulunan Vali Erin, alınabilecek önlemlerin başında insan etkisinin geldiğini vurguladı.
Bir taraftan önüne geçilmesi mümkün olmayan e, bir gelişim var. Öbür taraftan da insan eliyle e, ona e, hizmet edecek şekilde tavır, tutum e, ve davranışlarımız var. E, bizim değiştirebileceğimiz unsurlar e, insan unsuru diye ifade edebileceğimiz unsurlar. E, büyük tabiat olaylarının karşısında e, durabilmek ve bunu tersine çevirmek de elbette mümkün değil. Yani bir taraftan biz üzerimize düşenleri yapacağız, yapmamız gerekiyor. E, tarımsal üretim planlamasına bakanlığımızın yıllar sonra e, geçmiş olması çok büyük bir e, bir gelişme olduğunu ifade etmek istiyorum. Öbür taraftan da su kaynaklarının çok iyi yönetilmesi gerekiyor. E, Burdur Gölü, Eğirdir Gölü ve bu bölgedeki diğer göllerin hepsinin akibeti bizim alacağımız önlemlere ve tedbirlere bağlı olarak e, gelişecek. E, vahşi sulama diye ifade ettiğimiz Harran Ovası'ndan işte Burdur ve Isparta Ovası'na kadar olan bölümlerde modern sulama sistemlerine geçişi üreticilerimizin ve çiftçilerimizin inisiyatifine bırakma lüksümüzün olmadığını da ifade etmek istiyorum.
Öte yandan komisyon heyeti beş Temmuz Cumartesi günü Isparta'da bulunacak. Çalıştay kapsamında bölgenin tarımsal ürünleri mercek altına alınacak, yerel paydaşların görüşleri dinlenecek ve çözüm önerileri sahada değerlendirilecek.